İlahiyat okuyan sevgili öğrencilerimiz, değerli takipçilerimiz ve kardeşlerimiz merhabalar. YouTube kanalımı Uluslararası İlişkiler Akademisi başlığındaki YouTube kanalımı sizler birer ilahiyat bilimi okuyan değerli öğrencilerimizin de takip etmesi beni gerçekten mutlu ediyor. Kimi zaman YouTube üzerinden, kimi zaman ileti yoluyla bana ulaşıyorsunuz. Böyle güncel konulara, sosyal ve siyasi ve aynı zamanda diplomatik dış politika olaylarına ilgi göstermeniz gerçekten çok güzel. Çünkü her birimiz biliyorsunuz yirmi birinci yüzyıl insanıyız ve yaşadığımız çağda hemen hemen her bilgiden haberdar olmamız gerekiyor. Duyarlı olmamız gerekiyor toplumsal sorunlara elbette, uluslararası siyasete de. O yüzden sizi kutluyorum bu tür konulara ilgili olduğunuz için. Nacizane olarak Remzi hocanız da çok uzak değil böyle din bilimlerine, dinler tarihine, bu tür konulara sevgili arkadaşlar. Şimdi arıyorum birkaç önemli kitap sizin için. Ha, şurada buldum. Birkaç önemli kitap da nacizane sizlere önereceğim. Ve birkaç haftadır bana özellikle ilahiyat okuyan sevgili öğrencilerimiz de hocam bizlere özel bir video ve aynı zamanda kitap önerilerinde bulunabilir misiniz diyen arkadaşlarımız var. Elbette özellikle sadece şu an İlahiyat Fakültesinde okuyan sevgili arkadaşlarımız ya da bu alanın yüksek öğretimini, örneğin İslam kelamı, fıkıhı, İslam felsefesi, İslam tarihi gibi alanlarda yüksek öğrenim yapan arkadaşlarımız için değil, bu alanı yani ilahiyat alanını düşünen ve üniversitede bu alanı okumak isteyen sevgili arkadaşlarımız için de birkaç kitap önerilerinde elbette bulunacağım. Biraz dertleşeceğiz aslında sizle. Yani özel bir veri o yüzden ilahiyat fakültesi okuyan öğrencilerimiz ve ilahiyat okumak isteyen sevgili öğrencilerimiz için bu video. Elbette güzel kitap önerileriyle geldim sevgili arkadaşlar. Öncelikle Kur'an okuduğumu söyleyeyim size. Hani böyle dertleşeceğiz, böyle güzel e, özel bilgilerimizi paylaşacaksak. Yıllardır ben Kur'an okuyorum. Yani kendimi bildim bileli ortaokul sıralarından bugüne Kur'an'a çok değer vererek okuyorum gerçekten. Her biriniz zaten bu işin erbabı olduğunuz için Elmalılı Hamdi Yazır'ı bilirsiniz. Kur'an bilmiyorum ancak çok önem verdiğim elbette yani Allah kelamı elbette hiçbirini ayırt edemeyiz. Öyle bir şey haddimize değil. Ancak Türkçelerini sürekli okuyorum Elmalı Hamdi Yazır'dan ve bu Arapça harflerini bilemediğim ve çözemediğim için ne yazık ki e, tümüyle sizler gibi hatmedemiyorum elbette ama Türkçesini okuduğumda bile çokça anlamlar çıkartıyorum. yirmi birinci yüzyıl insanı bir taraftan din, bir taraftan bilim, bir taraftan fizik, bir taraftan evrim de okuyacak. Videomun başında aslında ona vurgu yapmaya çalıştım. Yani yirmi birinci yüzyıl insanı siz hangi bölüm okursanız okun, bir kere şu e, maalesef e, Dilimizin yandığı şu ön yargıları söküp atmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ön yargılardan arınan bir insan ancak dine, bilime, sosyal olaylara sevgili arkadaşlar duyarlı davranır, saygılı davranır. Ben dinleri de aynı zamanda sadece bir e, dinsel bir e, olgu olarak e, görmemin dışında insanoğlunun insanlık birikiminin ve insanlık tarihinin çok yüce zenginlikleri olarak görüyorum. O yüzden değil mi? Üç kutsal din diyoruz. E, İslamiyet, Hristiyanlık ve Yahudiliğe, Museviliğe sevgili arkadaşlar. O yüzden inansanız da inanmasanız da, inançlı, dindar bir insan olsanız da olmasanız da, ateist de olsanız en azından lütfen birbirimizin görüşlerine saygılı, birbirimizin inançlarına ve tercihlerine saygılı olmamız gerektiğine inanıyorum. Ateistin dindara, dindarın da ateiste bu noktada saygılı olmaları gerektiğine inanıyorum. Zaten Kur'an'ın birçok ayeti bu konuda biliyorsunuz. Hem e, Peygamber e, Efendimizin, e, Hazreti Peygamber'in hayatından da burada biliyorsunuz birçok ayet söz konusu sevgili arkadaşlar. Bu hoşgörüye ve güzelliğe tekrar güzellikle ancak karşılık verir deniyor değil mi? Çok sevdiğim bu Kur'an'ın surelerinden biri Rahman suresinin altmışıncı ayetinde ki Rahman suresi elbette Cenab-ı Hakk'ın hiçbir E, kelamı ayırt edilmez asla, yani o haddimize değil ama ben Rahman suresini ayrı bir severim. Onunla ilgili birazdan nacizane sizler işin erbabı olarak bilmiyorum buna ne dersiniz, fikirlerimi söyleyeceğim. Rahman suresi yetmiş sekiz e, ayetlik bu sureyi gerçekten ayrı bir severim. Ebedi, e, e, edebi yönünü de çok önemserim. Kur'an'ı sadece bir dinsel bir e, ritüel ya da dini bir üslupla e, değil de sevgili arkadaşlar, bir edebi yönünü de aslında e, çok merak ederek okurum sevgili arkadaşlar ve Rahman suresi de onlardan biri benim için. Rahman'ın altmışıncı ayetinde buyurulduğu gibi güzelliğe elbette güzellikle karşılık verin diyor. Keşke tüm toplumumuzda, tüm bu Türkiye toplumumuzda ön yargılardan uzak, hoşgörüyle, sevgiyle, birbirimizin inançlarına, tercihlerimize saygı duyarak güzel bir ülkeyi her geçen yıl inşa etsek. Umarım sizler de bu konuda destek verirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben inanıyorum elbette. Din bilimleri okuyan çok sevgili arkadaşlarımız olarak. İşte benim yadigarım bu sevgili arkadaşlar. Dedemden de yadigar kaldı birkaç tane. Gül kokulu, çok severim her zaman. Bilmiyorum şöyle göstermemde yarar var mıdır? Bakın her yerini e, şu şekilde çizdiğim birçok sayfası var. Yıllardır okurum sevgili arkadaşlar. Yıllardır. Şu şekilde bakın. Birçok noktada zaten altını çizdiğim, sürekli geri dönüp okuduğum e, güzel bir e, meal sevgili arkadaşlar. Elmalılı Hamdi Yazır'dan. Buyurun efendim. Dinler tarihi.
Bunu doktora tezimde de ben e, sevgili arkadaşlar uluslararası ilişkilerde doktora yapıyorum zaten, biliyorsunuz, az çok tanıyorsunuz beni. Bu alanda da çokça e, gerçekten yararlandım, yararlandım. Güzel bir kitap. İki profesör tarafından, Günay Tümer ve Abdurrahman Küçük tarafından Ocak Yayınlarından çıkmış sevgili arkadaşlar ve iki bin iki baskısı. Bilmiyorum şu an hala baskısı var mı? Baskısı yoksa Nadir Kitap, Sahaflar ya da Kitantik Kitap'tan bu çok değerli kitabı bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Öneririm. Şu anda ilahiyat okuyan sevgili öğrencilerimiz ya da ilahiyat okumak isteyen sevgili öğrencilerimiz ya da yüksek öğrenim yapan sevgili öğrencilerimiz için bunu öneririm. Diğeri geçenlerde bahsetmiştim. Hüseyin Atay, bu alanın en iyilerinden biliyorsunuz. Türkiye'de bir e, neredeyse gerçekten muhteşem bir büyük isim. Değerli hocamız Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde biliyorsunuz. Profesör Doktor Hüseyin Atay'ın Cehaletin Tahsili kitabını ayrı bir severim ben. Öğrencilerime de öneririm gerçekten. Mu- muhtemelen biliyorsunuzdur. Çünkü hani ilahiyat okuyan çoğu öğrencimiz bu değerli hocamızı bilir. Bu Cehaletin Tahsilini eğer e, almadıysanız bunu ben iki bin on altıda almıştım ve o bir çırpıda okumuştum. Kimi zaman geri dönüyorum. Hüseyin Atay hocamızın Kur'an'ı sadece Kur'an kelamını, Hazreti Peygamber'in yaşayış tarzını, sünnetini sadece dini ritüeller ve söylemler etrafında değil, bilim, okumak, ibadet ve insana verilen değer ve hoşgörü etrafında da açıklamaya çalışıp analiz etmesi gerçekten takdire şayan. O yüzden Hüseyin Atay hocamızın sadece bu kitabı Cehaletin Tahsilini değil, diğer kitaplarını da size öneririm. Eğer şu an tanıştıysanız bu video, benim vasıtamla tanıştıysanız bu videodan sonra onun özgeçmişini, akademik çalışmaları, makale ve kitaplarını dünya görüşünde okumanızı salık veririm sevgili arkadaşlar size. Pekala. Bir diğeri sevgili arkadaşlar, çok önemsiyorum. Şunu da merak ediyorum. Hani böyle şey yapacağız dedik ya, karşılıklı dertleşeceğiz. Mesela dost meclislerinde ya da arkadaşlarınızla kafelerde, kantinlerde, dışarıda, üniversite ortamında, kampüste bir araya gelip de hiç böyle e, ayetler üzerine, Kur'an ayetleri üzerine böyle tartışıyor musunuz ya da yorumluyor musunuz? Çok merak ediyorum. Bunlar çok zevkli olur. Örneğin az önce Rahman suresine gerçekten hayran olduğumu söylemiştim. Yani uzun uzun ben böyle ilahiyat öğrencilerimle ya da böyle ilahiyat alanındaki akademisyen arkadaşlarımla uzun uzun böyle e, sureleri, e, Kur'an'daki ayetleri e, tartışmayı, onun üzerine fikirler üretmeyi ya da yorumlamayı çok severim. Yorumlamak çok önemli. Yorumlamak eylemini bile bilimsel ve akademik bir bakış açısında yapmak zorundayız. Şu an size bir yorum bilgisi ve yorum bilimi kitabı önereceğim. Bunu önemsemenizi istiyorum. Muhtemelen her biriniz ya da çoğunuz sevgili arkadaşlar yeni duyacaksınız bu kitabı. Çünkü duman üstünde yeni bir kitap ve ben ilahiyat okuyan, din bilimlerine önem verip okuyan sevgili arkadaşlarım da bu kitabı okumasını mutlaka öneriyorum sevgili arkadaşlar. Hermenötik olarak söylüyoruz biz bunu. Hermenötik, Şöyle kitaba bakın sevgili arkadaşlar. Sizin için çok önemli bir kitap bu. Ekran görüntüsü almak isteyenler için de şu şekilde bıraktım. Neden sizin için önemli bir kitap? Hermenötik yorum bilgisi demek, yorum sanatı, yorum bilimi demek. Kur'an'ın ayetleri ya da İncil ya da Tevrat, hangi kutsal kitabı çeviriyorsanız yorum bilgisi bilimine sadık kalarak objektif yani nesnel olarak yorumlamanıza vurgu yapan güzel bir kitap. Hermenötik, diğer adıyla yorum bilimi ya da yorum bilgisi sevgili arkadaşlar. Şurada hemen kaçıncı sayfadaydı onu size göstermek istiyorum. Felsefe açısından hermenötik yani e, bu yorumlama, aynı zamanda hermenötik ve teoloji. Bakın sizin alanınızla ilgili kitap, hemen bakacağım kaçıncı sayfa. doksan beşinci sayfadan itibaren din bilimleri yani teolojiyle yorum bilgisi ve bilimini özdeşleştiren konular, yazılar doksan beşinci sayfadan itibaren başlıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden çok önemli ve çok önemsiyorum. Bakın hermenötik ve ilahi vahiy, vahiy ve Musevilik gibi bu tür konuları da ele almış. Mesela ileride ilahiyatta makale, tez yazacak sevgili arkadaşlarımız için, yüksek lisans ve doktora yapacak sevgili arkadaşlarımız için de bakın Vahiy ve İslam güzel bir akademik referans kitabı yani kaynak kitabı olabilir sevgili arkadaşlar. Sizin için çok önemsiyorum. Hatta bundan iki tane aldım. Onu da göstereyim. Çok sevdiğim kitapları niye iki tane alıyorum? Kanalımın sıkı takipçileri bilirler. Şimdi uzun uzun açıklamayacağım. İki tane aldım bu kitaptan. Çünkü birini çok yoracağım. Çok yırpalayacağım. Altını çizeceğim falan. Diğeri de şöyle başucu, diğeri kitabı da başucu kitabı olarak yedek olarak duracak elimin altında. Diğeri sevgili arkadaşlar toplumsal dönüşüm yayınlarını seviyorum. Ön yargısız bir şekilde bir ilahiyat öğrencisi her e, türden kitaplar okumalı değil mi? Etik, ahlak, felsefe, sosyoloji, psikoloji, hermenötik yani yorum bilgisi alanında örneğin değil mi? Şunu çok seviyorum şu yayınları. Bakın insan ve insanlar. Şimdi efendim sizin araştırma konularınız ve ilgi ve odaklanacağınız alanlar sadece din bilimi değil. Öyle değil mi? İnsanlar da, felsefe de, işiniz insan. Biz akademisyenler gibi insanla uğraşıyorsunuz. Sağlık bilimciler gibi merkezinizde insan var. İnsanla uğraşıyorsunuz. İster istemez. O yüzden insan ve insan psikolojisini anlama adına şu toplumsal dönüşüm yayınları gerçekten güzel. Şöyle göstereyim size, bunu öneririm. Diğeri şu, insan bilimleri ve felsefe sevgili arkadaşlar. Sevgili ilahiyat okuyan değerli kardeşlerimiz, bakın hümanizm ve ahlak felsefesi. Buyurun. Yani bunlarla besleneceksiniz. dört yıl boyunca ilahiyat bilimi okuyorsanız eğer siz bunlarla beslenmek zorundayız. Felsefeyi temel almak zorundayız bu noktada sevgili arkadaşlar. Şöyle. Diğeri sevgili arkadaşlar Doğu uygarlığı yükselişinin tarihsel nedenleri. Bunları hızlı geçiyorum ama çok değerli kitaplar ama Umarım verdiğim mesajda başarılı olabiliyorumdur. Çok kısa sürede tükendi kaynak yayınları sevgili arkadaşlar. Doğu uygarlığı derken elbette İslam uygarlığını da temel alıyor. Birazdan daha geniş kapsamda size başka bir kitap tanıtacağım için öncül olarak bu kaynağı size veriyorum. Lütfen alın. üç lira dört liraydı zaten yani bu kitap ben aldığımda. Bulabiliyorsanız lütfen alın. Diğeri elbette duayen, değil mi sevgili arkadaşlar? Profesör Doktor Fuat Sezgin hocamızın Yoksa bu ciltli kitabı mutlaka sevgili ilahiyat okuyan arkadaşım kesinlikle kitaplığında olması gerekiyor. İşte Büyük Çağ, bir zamanlar İslam uygarlığı, Antik Yunan'a ve Antik Yunan sonrasındaki tüm çevirileri e, alıp tekrar Batı'ya nakletmesi ve e, Yunan'a ve Batı'ya nasıl örnek olmuş, bu tarzda hocamızın kimyadan astronomiye e, kadar, biyolojiye kadar birçok alandaki şöyle bakın e, eserlerini, makalelerini konu edilmiş ve kuşe kağıda, yani buna vereceğiniz paraya gerçekten acımamak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Harika. Fuat Sezgin hocamız yine e, muhteşem bir eser ortaya koymuş sevgili arkadaşlar. Renkli, tamamı renkli kuşe kağıda. Bakın coğrafya, coğrafya biliminden tutun da din bilimlerine kadar muhteşem sevgili arkadaşlar. Şöyle kesinlikle okunacak. Diyor ki zaten İslam bilim ve teknoloji tarihinden ilahiyat öğrencilerinin özellikle vurgu yapıyorum değil mi videomun başından itibaren. Sadece dini konular değil, felsefe ve bilim konularına da aynı şekilde İslam tarihi, İslam uygarlığı konularına da odaklanmanızı istiyorum. Bir de şunu istiyorum sizden. Büyük Düşünürler serisi var. İlya Yayın Evi, İzmir merkezli bunlar. Şunlar da güzel olabilir sizin için sevgili arkadaşlar. John Locke işte doğduğumuzda tabula rasa bu önerisini ortaya atıyor biliyorsunuz, öngörüsünü. İşte doğduğumuzda zihnimiz ve bilincimiz bomboştu. Sonrasında çevresel ve ailesel faktörlerle bilincimiz doğuyor vesaire diyen John Locke güzel bir okuma olabilir sizin için. Sigmund Freud mutlaka okumalısınız. Yani bir ilahiyatçının psikolojik analizlerinde güçlü olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ben burada bu kadar kitap tanıttım ama bazen üzülüyorum. Neden? Mesela din kültürü ve ahlak bilgisi ya da ilahiyat okuyan öğrencilerimiz şu noktada endişeleri var. Acaba evrim kitabı ya da Yuval Noah Harari'nin kitaplarını ya da felsefe kitaplarını okuduğumda ya da ateist düşünürleri, filozofları okuduğumda acaba düşüncelerim değişir mi? Bundan korkmayın. Siz kendinizden ve karakterinizden eminseniz, siz inandığınız dinden eminseniz, güveniyorsanız kendinize ve dininize neden korkuyorsunuz ki bu konuda sevgili arkadaşlar? Neden? Yani hayata karşı dirençli bir duruşunuz varsa elbette ki düşünceleriniz de değişebilir ya da değişmeyebilir. Bu sizin bileceğiniz iş. Ama sırf bu ön yargıdan ötürü diğer okumalarımızı çoklu yapmamamız ya da çeşitlendirmememiz manasına gelmemeli sevgili arkadaşlar bu. Pekala, videomu şöyle sonlandıracağım. Az çok okuyorum dedim ya, Rahman Suresini özellikle ben bu ilahiyat okuyan öğrencilerim ve akademisyen arkadaşlarımdan da böyle E, telaffuzunu falan öğrendim. O şekilde bitirmek istiyorum ben. Orada Rahman Suresi yetmiş sekiz ayet dedik. altmış sekizinci ayetinden bahsettik ama niye özellikle seviyorum cevabını şimdi vereyim isterseniz. Ayrı bir seviyorum. Orada otuz bir kez, benim saydığım otuz bir kez, eğer yanlışsa özür diliyorum sizden, düzeltin yorumlarda, olur mu yanlışımı? Orada otuz bir kez ne tekrarlanıyor? O yüzden edebi yönüne de vurgu yaptım ben orada. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız diyor. Sanırım on dokuzuncu ayetten sonra mıydı? Pardon, on üçüncü ayetten sonra. Evet, çok iyi hatırlıyorum. on üçüncü ayetten sonra فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız diyor sevgili arkadaşlar. Vurgu o kadar güzel ki. O e, bu e, edebi akış, o üslup, o akıcılık. O yüzden ayrı bir önemi, ayrı bir anlamı var ve ayrı bir anlam da yüklettiriyorum ve ayrı bir şekilde anlamlandırıyorum ben Rahman suresini. Bilmiyorum acaba sizin, tabii burada hani densizlik yapmak istemiyorum, öyle algılanmasın. Favori süreniz diyemeyeceğim ya da ayetleriniz diyemeyeceğim ama nacizane dışarıdan biri olarak kabul edin. Çünkü ben sizin gibi işin erbabı değilim, konuya hakim değilim. Sevgili arkadaşlar, ilahiyat okuyan biri değilim. Hiç alanım değil zaten ilahiyat. Ama okuduklarıma istinaden bana yaşattığı duyguyu sizle paylaşmak istedim sevgili arkadaşlar. Umarım güzel bir sohbet etmişizdir. Güzel bir mesaj vermişimdir sevgili arkadaşlar. Tekrar teşekkür ediyorum kanalıma ilgi gösterdiğiniz için. Her ne kadar siyaset bilimi ya da uluslararası ilişkilerci olmasanız, yani bu alanı, bu bilimi okumayan arkadaşlarımız olarak bu şekilde sosyal, güncel, dış politika ve uluslararası ilişkiler konularına, küresel siyasete ilgili ol- olmanız beni gerçekten mutlu etti arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Karşılıklı birbirimizi besleyelim. yirmi birinci yüzyılda çok fazla uzmanlık alanı gerektiren bu veri ve bilgi çağında birbirimize hızlı bilgi akışını sağlamak için birbirimizi çeşitli bilimler ve özellikle çeşitli sosyal bilimler açısından birbirimizi zenginleştirmeye ve bilgilendirmeye, beslemeye devam edelim değerli arkadaşlarımız. Güzel okumalar, bol okumalı günler, sınavlarınızda ve derslerinizde ve hayatınızda yaşam boyu başarılar diliyorum. Hoşça kalın.